Hoş geldiniz sevgili takipçileri. Ee, geldik Aslan Burcu'na. Aslan Burcu Ağustos ayında neler yaşayacak? Ee, Aslan Burcu tam Ağustos ayının e, burcu. Tam ayının burcu yani. Bakalım o neler yaşayacak. Ee, kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna basmayı da unutmayın. Ee, gelecek olan videolardan haberdar olmak için. Ayrıca benim kendi kanalım var biliyorsunuz. F S A Tarot Kehanetler. Oraya da abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Özel bakımlar yapıyorum. Ee, beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Bu arada nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ee, iyi olmanızı da Allah'tan temenni ediyorum. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Çok şükür. Hep birlikte zor günler geçirdik. Herkes gibi. Ee, insanlık olarak, dünya olarak, ülke olarak biliyorsunuz bir sürü olaylar yaşadık. Doğa olayları yaşadık. Bir sürü ölümler yaşadık, hastalık yaşadık. Ee, güneş tutulması, ay tutulmaları, gerilemeler, retrolar, e, bu şey, e, yıldız etkileşimleri, bir sürü şey. Gökyüzü karma karışıktı. Hayatlarımız da öyle karma karışık oldu. Her şey allak bullak oldu. İnşallah bundan sonra yavaş yavaş düzelir. Evet, bunların da bir sebebi vardı. Allah e, sebepsiz hiçbir şey göndermez. Bunlardan da bir ders, belki ders çıkarmamız lazım. Dilerim herkes kendine uyan, dersi çıkarır. Evet.
Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bu kanalı büyüttünüz, benim kanalımı da büyütürseniz çok sevinirim. Ee, daha iyi hizmetler vermek için sizlere, emeklerimin karşılığını almak için. Evet. Allah herkesin gönlüne göre versin. İnşallah benim de gönlüme göre versin. Evet, bakalım Aslan Burcu neler yaşayacak? Oo, Aslan Burcu sıcak bir burç ama su enerjisi çok çıktı. Bakın kupa kraliçesi, kupa şövalyesi. Aslan Burcu, bu ara sezgilerin çok yüksek. E, hissediyorsun. Zaten tutulmalar hep yengeç aksında olduğu için e, duyguları etkiledi. E, aile konuları çok önde. Duygular çok önde bütün burçlarda. E, sen de bir teklifi düşünüyorsun Aslan Burcu. E, ve zaferim var. E, bak iki e, oturmuş düşünüyorsun, hayal kuruyorsun, rüyalar görüyorsun. Sezgilerin çok yüksek. E, bir e, teklif yapmak istiyorsun ya da teklif bekliyorsun. Bu her ne konudaysa tabii ki bekarlar evlenmek ister, evliler e, iş teklifi bekler ya da eşiyle arasında sorun varsa halledilmesini bekler, barış teklifi sunar. E, ama işse iş teklifi, iş bekliyorsanız iş teklifi var. Çünkü zafer e, hava ası var, yani kılıçların ası zaferdir. E, parlak yeni fikirler ve ilham bir durumdaki gerçeği görme zorlu bir başlangıç. Yani bir teklifiniz var ve başarı sizin Aslan Burcu. Ama kafanız bir hayli karışık. Bir hayli karışık. Alıyorsunuz, veriyorsunuz, alıyorsunuz, veriyorsunuz mantık olarak. Bir türlü karar veremiyorsunuz. Bir karar vermeniz lazım. Karar vermekte zorlanıyorsunuz ve çok alıp veriyorsunuz ki kupa ası var. Müjdeniz var. Kesinlikle müjdeniz var. Her ne bekliyorsanız. E, dedim ya, bekar, evli, iş sahibi e, ya da iş teklifi bekleyenler büyük bir müjde bekliyor sizi. Kolektife baktığım için e, eril dişil fark etmiyor. E, Evli, bekar. Yine fark etmiyor. İş bekliyorsanız iş, aşk bekliyorsanız aşk. <laughs> Size doğru geliyor. İnançta bir sıçrama, hayallerini takip et. Beklenmedik fırsatlar, ayaklarınız yerden kesilecek. Bakın, çünkü çok güzel bir müjde e, ve çok sevineceksiniz. O kadar ki uçacaksınız havada, dikkat edin. Sakın e, ayağınızın bastığı yere dikkat edin. Sakın çok uçacağım derken düşmeyin. Evet, e, Kupa Şövalyesi. Bu ara gerçekten duygularınız bir hayli yüksek. Sezgileriniz çok e, yüksek. E, bir şeyler seziyorsunuz. Bir teklif bekliyorsunuz. O teklifi de seziyorsunuz ya da hayatınızın değişeceğini düşünüyorsunuz. Çünkü dönüşüm var hayatınızda. Bitişler var. Şimdiye kadar bütün baktığım burçlarda bu kartlar çıktı. Bu kart çıktı. Dönüşüm. Yani e, güneş tutulması, ay tutulması herkesin hayatında bir dönemi tamamen bitiriyor, sıfırlıyor, yeni bir dönem açıyor. Sizin de hayatınızda öyle. E, köklü bir değişim var. Yani bir şeyleri bitiriyorsunuz, tekrar sıfırdan başlıyorsunuz. Hayat yeniden başlıyor. Resmen hayat yeniden başlıyor. Yani bir şey bitiyor sizin için. Diğer burçlarda olduğu gibi. Bir anlaşmanız var ya da bir kararınız var. Karar vermeniz gerekiyor. Burada da çıktı karar kartı. İkilemdesiniz. Burada da çıktı. Toprak ikilisi, tılsımların ikilisi. Yani hayatınızda bir dalgalanma var. Ee, sorunlar var. Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene diyor. Ee, seçenekleriniz var önünüzde. Bunlardan birinde karar kılmanız lazım. Adım atmanız için. Evet, ermiş kartı çıktı. Her burca çıktığı gibi size de çıktı bu ara. Dua etmeniz gerekiyor. Kendinizi e, rahatlatmak için meditasyon yapmanız lazım. Zihninizi belki dinlendirmeniz gerekiyor. Belki bedeninizi dinlendirmeniz gerekiyor. Ama e, dua etmeniz lazım. Oturup e, ilahiden, çünkü size mesaj var. Bakın orada ışık tutuyor. Size mesaj verecek. Sizin almanız gereken bir mesaj var. O mesaj için e, kenara çekilmeniz lazım. Ya da kendinizi şu ara yalnız hissediyorsunuz.
Ama mücadeleniz var. Bakın mücadele veriyorsunuz. Ee, bu bir iş konusuysa e, rakipleriniz var. Gireceğiniz bir iş olabilir, başlayacağınız bir iş olabilir, kendi işiniz olabilir. Ee, başvurduğunuz bir işiniz olabilir, okuldan mezun oldunuz, bir işe başvurdunuz, sizden başka rakipleriniz de var. Ee, ya da diğer bir okuldan çıkmanız gerekmiyor, bir işinizi beğenmediniz, iş değiştireceksiniz, ee, başvurdunuz, iş değişikliği var. Mücadeleniz var ama kazanacaksınız bu mücadeleyi. Eğer ilişkideyse, e, ilişkide olacağınız insanın e, belki, belki başka talipleri var. Yani ama siz kazanacaksınız. Ee, geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma diyor. Su altılısı. Şu ara hayalleriniz bir hayli yüksek. Orada ilk kartınızda çıkmıştı. Hayal kuruyorsunuz, rüyalar görüyorsunuz. Ee, bu hayal bir teklifle ilgili hayaller. Başaracak mıyım, alacak mıyım diyorsunuz ki alacaksınız. Yine hayaller kuruyorsunuz, oturmuş hayaller kuruyorsunuz. Geçmişte bıraktığınız insan olabilir, insanlar olabilir, geçmiş anılarınız olabilir. Evet, bakın dua ediyorsunuz. Dua etmeniz gerekiyor. Burada da çıktı. E, dua etmeniz lazım. Ya da bol bol dua ediyorsunuz. Ve çekip gitmek istiyorsunuz. Belki hayatınızı değiştirmek istiyorsunuz. Olduğunuz yerden çok memnun değilsiniz. Ya yaşadığınız hayat, e, ilişki içinde çok mutlu değilsiniz, ayrılmak istiyorsunuz eşinizden. Ya da olduğunuz şehri terk etmek istiyorsunuz. Ya da olduğunuz ortamı, iş yerini terk etmek istiyorsunuz mutlaka. Tartışmalarınız var. Bu yüzden tartışmalar var. E, birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık. Belki bu anlaşmazlık yüzünden dönüp gideceksiniz. Ya da gitmek istediğiniz için tartışıyorsunuz. Bilemiyorum. Ama e, tartışmalar var, dua ediyorsunuz ve gitmek istiyorsunuz. Evet, gitmek istiyorsunuz. Evet, bakın zafer kartı çıktı. Burada da zafer kartı çıktı. Beklediğiniz bir haberin telefonunu alabilirsiniz. E, yapmak istediğiniz bir şeyi başarıyla yapabilirsiniz. Zafer, e, komutan zaferini kazanmış, e, tacını almış geliyor. E, siz de bir şeyde zafer kazanacaksınız ki en başta da çıkmıştı. E, bakın değnek kralı, tam sizin kartınız, değnek kralı. Yapmak istediğiniz bir şey var. E, artık e, acele ediyorsunuz. E, siz e, Eh, aslan burçları zaten e, ateş enerjisinde. E, acele ediyorsunuz, bir an önce olsun istiyorsunuz e, ve bilinçte sıçrama olmaz dediğiniz bir şey olacak. Mahkeme kartıdır bu. E, yenilenme, baş melek Jamiel, Jeremiel. Gözden, e, gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı. Artık uyanmanın zamanı gelmiş. Değişik bir e, alana, değişik bir konuma doğru gidiyorsunuz diyorum. Hayatınız yenileniyor. Sil baştan yaşıyorsunuz hayatınızı. Evet, sil baştan. Olmaz dediğiniz bir şeyler olacak. Huzursuzluğunuz var. Bakın çok huzursuzluğunuz ve kararsızlığınız var. Üç tane kart, iki tane kart, e, hava ikilisi üst üste denk geldi. Kılıçların ikilisi ve kılıçların dokuzlusu. Uykusuz geceler, huzursuz geceler, pişmanlıklar. E, bu kart birçok e, burcuda çıktı. Kendi kanalımda baktığım şeyde de çok çıktı. Bu ara nedense insanlarda bir pişmanlık var, bir kararsızlık var. Ee, burada da çıktı. Çok kararsızlığınız var. Bakın üç tane kararsızlık kartı peş peşe geldi. Ee, ne yaşıyorsunuz bu kadar? Kafanızda nedir bu kadar kuşkular, sıkıntılar, alıp vermeler, uykusuz geceler? Evet, gidiyorsunuz. Dönüp arkanızı gitmek istiyorsunuz. Gerçekten olduğunuz yerden memnun değilsiniz. Ya olduğunuz işte memnun değilsiniz, ya ilişkide memnun değilsiniz, ya oturduğunuz semtte, e, şehirden memnun değilsiniz. Bir yola çıkış var. Bilinçte değişiklik olabilir. E, bilinciniz değişebilir. Eskiyi bırakıp yeni bir bakış açısı geliştirebilirsiniz. Evet, Kupa Kraliçesi. Sezgileriniz gerçekten yüksek bu ara. Çünkü aynısı ilk kartta da çıktı. Kupa Kraliçesi. Rüyalar görüyor olabilirsiniz. Hayaller kuruyorsunuz ki çıktı. Hayaller kuruyorsunuz. Bu ara çok hayal kuruyorsunuz ve bir şeylere soğuk bakıyorsunuz. Hava kralı çıktı. Parlak, tarafsız, profesyonel, diplomatik. Ee, bu hava kralı, hava kraliçesi de olabilir. Biliyorsunuz cinsiyet yok tarotta. Ee, bu bay bayan fark etmiyor. Aklım... E, Aklındaki güve, aklındakileri güvenle ifade et, profesyonel tavsiye al, zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele. Bir şeye mantıkla yaklaşıyorsunuz, mantıkla hareket etmek istiyorsunuz ya da böyle bir insandan e, akıl da alabilirsiniz.
Evet, e, bakın bir anlaşmanız var. Bir anlaşma yapmışsınız ama neticesini bekliyorsunuz. Olup olmayacağından pek emin değilsiniz çünkü kararsızlıklarınız çok fazla. E, düşünüyorsunuz, beklemedesiniz. Beklemedesiniz. E, ve çok sinirleniyorsunuz ya da söyleniyorsunuz. Hızlanmasını belki istiyorsunuz. Belki hayatınız hızlanacak, bilmiyorsunuz. Bekleme dönemi bitecek ve hızlı bir gelişme var. Ya da bir şeylere çok aşırı sinirleniyorsunuz. Çünkü bu kart e, sinir kartıdır da bu arada. E, çok şiddetli kavgalara, e, sinirlenmelere, soğukluklara da çıkar. E, ama e, hani bekleme süreniz de biter. Belki çünkü bir anlaşma yapmışsınız, bayağı bir zamandır beklemişsiniz ve hızlanacak artık. Hız kazanıyor. Yani e, hayatınız hız kazanıyor. Bekleme döneminiz son. Oo, gerçekten. Bakın, ölüm kartı iki yerde çıktı. Köklü bir değişiklik var hayatınızda. Çok büyük bir değişiklik. Öyle ki e, hayatınızda gerçekten bir şeyleri bitiriyorsunuz ve yeniden başlangıç yapıyorsunuz. Bu yeniye yer açmak için olması gereken bir olay. Mutlaka hayatınızda bir bitiş var. Ve yepyeni bir başlangıç var. Çünkü savaş arabası çıktı. Zaten siz yer değiştiriyorsunuz. Yani belki bilinciniz değişiyor. Belki işiniz değişiyor. Belki ilişkiniz değişiyor. Belki hayatınız değişiyor. Yaşadığınız yerler değişiyor. Ama mutlaka bir değişiklik var hayatınızda. Yeni bir başlangıç ve yolculuk. Yolculuk var hayatınızda Aslan Burcu. Yolculuğa çıkıyorsunuz. Hava altılısı. İşler yoluna giriyor. Zor bir durumun sonu seyahate çıkmak. Yani gerçekten hayatınızda köklü değişiklikler var. Yani bu kadar değişiklik kartı bir araya geldi. Hız kazanıyor. Ay sonunda hızlı bir değişiklik var hayatınızda. Yenilenme var. Başarı var. Zafer üst üste çıktı ama çok kararsızsınız, çok karamsarsınız, çok düşüncelisiniz.
o kadar kararsızsınız, huzursuz, uykusuz geceler, bir sürü kararsızlık kartı hep üst üste denk geldi. E, sizde bu kadar çok denk geldi. Şimdiye kadar baktığım e, burçlarda böyle bu kadar çok gelmedi. Sizde çok geldi. E, İkilemleriniz çok kafanızda. Hiç gerek yok. Bakın zaferiniz en başta. E, şurada yine zafer kartı. Yenilenme, sıfırdan başlama. Bir şeylere gerçekten sıfırdan başlıyorsunuz. Hiç üzülmeyin diyorum. Aslan burçları. Evet. Ee, şimdi Tanrıça Rehberliği kehanet kartımız var. Ee, bunu da artık ekledim yorumlarıma. Bu karttan da yardım alıyorum, kartlardan. Bakalım o ne diyecek size? Nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor? O bize nasıl bir rehberlik yapacak? Evet, şunu seçelim. Çiçek açmak. Çiçek açıyorsunuz Aslan Burcu. Yeni başlıyorsun. Bu yüzden kendin ve süreçle ilgili sabırlı ol ve pes etme. Ne dedim size? Sıfırdan başlıyorsunuz. Evet, sıfırdan başlıyorsunuz. Yeniden, yepyeni, tamamen yenileniyorsunuz. Evet, şimdi de büyülü kehanet kartımıza soralım. Bize ne diyecek? O nasıl bir yol gösterecek? Size nasıl bir uyarı verecek? Evet, şunu seçelim. Evet. Kafanızdaki ikilemlerin nedeni ortaya çıktı. Bir şeyler şu an gizli saklı. Ortaya çıkacak. Yani merak ettiğiniz her şey ortaya çıkacak. Demek ki zamanı var, vakti saati var. Hiç e, aslında çok hiç hemen hemen zaman kartı çıkmadı. Ama siz merak ediyorsunuz. Batıkta çünkü. Gizli. Buzdağlarının altında. Buz kütleleri var. Buzdağı çünkü. Altında gerçekler. Ortaya çıkacak.
Hiç merak etmeyin. Evet, geldik videomuzun sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ee, hep de olun. Ee, kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna da basmayı unutmayın. Ki gelecek olan videolardan haberdar olmak için. Ayrıca benim kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Ee, bana ulaşmak isterseniz Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. F S A Tarot. Linklerini videoların altına koyacağım. Sağ olun, var olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.